Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yeni şeyler deniyoruz serisi diye bir video yapıyoruz. Arkadaşım da olacak ama her videoda çıkmayabilir. İlk bunu deniyoruz. Adı neydi bunun?
Ee, yılbaşı şekeri.
Evet, yılbaşı şekeri. Yılbaşı tam da az kalmışken nereden açılıyorsa artık.
Bir dakika, ben açıyorum.
Biz açıp geliyoruz. Evet, açtım.
Evet.
Görüntüsü böyle. Deniyorum.
Şöyle. Bir dakika.
Hmm, çok güzel bence.
Güzel.
Elma tadı var. Ben buradan başladım. Arkadaşım altından başladı. Ben bunu çok beğendim.
On üzerinden, on üzerinden kaç verirsin?
Bence herkes denemeli. on üzerinden dokuz buçuk.
Ben de aynı şekilde.
Ekşilik var.
dokuz ya da sekiz veririm.
Hmm. Ama çok güzel. Görüşürüz.
Görüşürüz.